Selam, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Benimle ilk defa karşılaşanlar için ben Arzu. Gerçek suç hikayelerine karşı ilginiz varsa eğer kanala abone olup bildirimleri de açabilirsiniz. Videolarım teşvik değil, tedbir ve uyarı amaçlıdır. Bugün sizlere bahsedeceğim kişi Linda Slaten. Jeff ve kardeşi Tim onlarca yıl canavar dedikleri birinden korkarak yaşadılar. Canavarın kim olduğunu bilmiyorlardı. Sadece bu canavarın çok vahşi olduğunu biliyorlardı. Ve korktukları şey sıradakinin kendileri olma ihtimaliydi. Peki ama canavar kimdi? Hazırsanız başlayalım. bin dokuz yüz seksen bir Eylül'ü Amerika'nın Florida eyaletinin Lakeland şehrinde otuz bir yaşında Linda adında bir kadın yaşamakta. Linda Joyce Patterson sekiz Mart bin dokuz yüz elli yılında dünyaya geliyor. Babası Forrest, annesi Margaret, Linda iki çocuktan biri ve kendisi dışında Judy adında bir de kız kardeşi var. Linda henüz on dört on beş yaşlarındayken anne oluyor, ilk çocuğunu dünyaya getiriyor ve bebeğin babası da Frank Slaten adında bir adam, Linda'dan yedi yaş büyük. İlk oğlu Jeff'ten birkaç yıl sonra bir erkek bebek daha dünyaya getiriyor ve ona da Tim adını veriyor. Linda yirmili yaşlarındayken çocuklarının babası Frank'le evleniyor ve bu dört kişilik aile Alabama'ya taşınıyor. Ancak çocuklar için alkolik bir babayla büyümek çok zor. Babanın ruh hali değişken. Normalde Linda'ya ve çocuklara ilk başlarda iyi davransa da alkol aldıktan sonra çok fazla değişiyor ve öfkeli bir adam haline geliyor. Ve Frank gerçekten çok fazla alkol alıyor. Alkolik bir adam. Frank alkollüyken ailesine çok kötü davranıyor. Özellikle de eşi Linda'ya çok kötü davranıyor. Frank çok saldırgan ve Linda'ya sürekli olarak fiziksel şiddet uyguluyor ve tüm bu tartışmalara da küçük çocuklar şahit oluyorlar. Bir keresinde Frank yine alkollü bir şekilde eve geliyor ve eve gelir gelmez direkt olarak silahını çıkartıyor ve Linda'nın başına dayıyor ve kadını tehdit ediyor, işte seni de öldüreceğim, çocuklarını da öldüreceğim gibi. O sırada Jeff bu olaya şahit oluyor ve bir anda panikle ayağa fırlıyor. Jeff hemen babasının yanına koşuyor, elindeki silaha sarılıyor ve silahı almaya çalışıyor. Fakat Frank Jeff'i kolundan tutuyor ve odanın dışına fırlatıyor. Kapıyı da kilitliyor. Neyse ki o zaman Linda'ya herhangi bir zarar vermiyor. Olayın acı tarafı da bu olaylar yaşanırken Jeff henüz daha altı yaşında, kardeşi Tim de üç yaşında. Çocuklardaki travmayı hayal edebiliyor musunuz? Linda bu evliliğin artık kendisi ve çocukları için bir tehlike olduğunun farkında. Evliliğinden dokuz yıl sonra bin dokuz yüz yetmiş dört yılında henüz yirmi dört yaşındayken çocuklarını da alıp evden kaçıyor. Çocuklarla birlikte Alabama'yı terk ediyor ve Lakeland'a taşınıyor. Linda bir süreliğine ailesiyle birlikte yaşamaya karar veriyor çünkü ailesi büyük bir çiftlik evinde yaşıyor ve Linda'nın çocukları için de çiftlik hayatı gayet güzel.
Tim de Jeff de zaten çiftlikte olmayı çok seviyorlar. Ve daha sonra Linda çocuklarını da alıp Lakeland'daki Kuzey Brunel Parkway apartman kompleksinde kendi dairelerine taşınıyor. Linda ailesinin geçimini sağlamak için çok çalışıyor ve maddi açıdan bir mücadele veriyor. Linda terzilik yapıyor ve gece gündüz neredeyse hiç uyumadan çalışıyor diyebiliriz. Çok fazla para biriktirmeye çalışıyor. Ayrıca arabasını da satıyor ve daha sonra da kendisine taşındıkları daireyi satın alıyor. Ve daha sonra da yine durmak bilmeden çalışmaya devam ediyor. Onun amacı çocuklarına iyi bir hayat sunabilmek. Linda tüm zorluklara rağmen harika bir anne, çok eğlenceli, çok dışa dönük, ilgili, çocuklarını çok seven ve gerçekten arkadaş canlısı bir kadın. Çocuklarıyla vakit geçirmek en iyi hobilerinden biri. Çocuklarını plaja götürür, sinemaya götürür, pikniğe götürür. Onlarla bütün vaktini harcar. Çocuklar için de o dehşet dolu yıllardan sonra yeni bir başlangıç yapmış gibi, yeni bir hayata başlamışlar gibi onlar çok mutlular. bin dokuz yüz seksen bir yılına kadar da her şey çok yolunda gidiyor. Şimdi dört Eylül bin dokuz yüz seksen bir yılına geliyoruz. O sabah Linda ve Judy'nin planı var. Aslında Judy kız kardeşine gelecek ve orada birlikte kahve içecekler, sabah kahvelerini. Zaten Judy de Linda'nın oturduğu yere dört beş blok ötede bir yerde yaşıyor. Linda ve Judy birbirleriyle sık sık görüşürler. Düzenli olarak birbirlerini ziyaret ederler. İşte birbirlerinin evine giderler, sohbet ederler, çay kahve içerler. Yine o sabah da Judy Linda'nın evine kahve içmek için gidiyor. Saat sekiz otuz civarında Judy kız kardeşinin kapısını çalıyor fakat cevap alamıyor. O da kız kardeşi Linda'nın uyuduğunu düşünüyor ve tekrardan dönüp evine doğru ilerlemeye başlıyor. Tam evine doğru yürürken aslında Linda'nın dairesinde bir pencere dikkatini çekiyor. Pencerede sineklik yok. Normalde Linda'nın evinin camlarında sineklik varmış. Orada sineklik yok, çıkarılmış ve cam da sonuna kadar açık. Judy hemen cama yaklaşıyor ve içeriye bakıyor. Aslında Linda'nın yatakta olduğunu görüyor ama sanki bir gariplik var gibi. Cama daha da yaklaşan Judy aslında Linda'nın ayaklarının yataktan sarktığını, boynunda da demir bir askının olduğunu görüyor. Linda yatağında çapraz bir şekilde yatıyor ve boynunda demir bir elbise askısı var ve bu askı sıkı sıkı sabitlenmiş durumda. Judy bir anda çığlık atıyor ve yakınlardaki apartman görevlisinden hemen acil servis aramasını istiyor. Hemen ardından hızlı bir şekilde sağlık görevlileri ve polis eve geliyor. Polis eve girdiğinde on beş yaşındaki Jeff ve on iki yaşındaki Tim'i evde uyurken buluyor. Polis hemen iki kardeşi de uyandırıp evden dışarıya çıkartıyor. Çocuklar ne olduğunu anlayamıyorlar bir türlü. on iki yaşındaki Tim evden çıkartılırken tam annesinin odasının önünden geçerken kapı açılıyor ve bir polis memuru dışarıya çıkıyor ve o kapı aralığından Tim içeride maalesef görmemesi gereken o manzarayı görüyor. Bu bir cinayet. Polis hemen cinayet soruşturması başlatıyor. Linda kendi evinde vahşice öldürülmüş. Linda kısmen giyinik, üzerinde bir elbise var fakat beline kadar yukarı çekilmiş, altında bir iç çamaşırı yok, iç çamaşırı yatak odası zemininde. Otopside Linda'nın Saldırıya uğradığı doğrulanıyor ve ayrıca Linda kendi dolabındaki elbise askısıyla boğulmuş durumda. Linda'nın boynunda ayrıca çok derin izler de var, tırnak izleri. Linda büyük ihtimalle o askıdan ve katilinden kurtulmak için büyük mücadele vermiş durumda. Olay yeri inceleme yatak odasını incelerken Linda'nın yastığında, yatağında ve yerlerde çamurlu ayakkabı izleri olduğunu fark ediyor. Katil muhtemelen yatak odasına yatak odası camından girmiş, sinekliği sökmüş ve bir şekilde camı açmayı başarmış ve içeriye oradan girmiş. Daha sonra parmak izi uzmanları kanıt toplarken pencere pervazında bir parmak izi buluyorlar. Dedektifler olayı derinlemesine araştırmaya başlıyor ve önce zaman çizelgesi oluşturuyorlar. Şimdi Linda cinayetten önceki gece çocuklarıyla evde yalnız. O gün büyük oğlu Jeff'le Linda arasında büyük bir tartışma yaşanmış. Aslında bu sık sık olan bir şey. Jeff o sıralarda on beş yaşında, biraz isyankar, biraz asabi dönemlerinde ve sık sık da annesiyle çelişebiliyor. Ancak bütün tartışmaların sonu tatlıya bağlanıyormuş bir şekilde. O gün de Jeff eve geliyor ve aç olduğunu söylüyor. Fakat evde yiyecek bir şey bulamıyor. Annesi henüz yemeği hazırlayamadığı için o da çok sinirleniyor ve bağırıp çağırıyor. Ve bisikletine atlayıp büyük annesi ve büyük babasının yaşadığı çiftlik evine doğru gidiyor. on iki yaşındaki Tim de o akşam futbol antrenmanından dönüyor. Annesinin aracı olmadığı için saat yirmi otuz civarında Tim'i eve antrenörü bırakıyor. Daha sonra Tim ve annesi bir komşuya gitmişler. Orada bir parti varmış. Kendi aralarında eğlenmişler ve Tim orada falcı bir kadının olduğunu hatırlıyor. Bu falcı kadın kart oyunları oynuyormuş ve daha sonra da Linda'nın avucuna bakıp onun geleceği hakkında bir şeyler söylemiş. Falcı kadın Linda'nın avucuna bakıp şunları söylemiş. Ah, çok kısa bir hayat yaşayacaksın. Tim'in hatırladığı şey bu ve Linda ertesi sabah ölü olarak bulunuyor. Daha sonra Tim ve annesi eve dönmüşler. Saat yirmi üç sularında da Jeff eve dönmüş. Jeff ile annesi Linda yine konuşmuşlar ve olay artık tatlıya bağlanmış. Daha sonra da çocuklar yataklarına gidip uykuya dalmışlar. Hatta Jeff yatağına giderken annesine dönüp "Anne seni çok seviyorum, yarın sabah görüşürüz" demiş. Jeff de Tim de o gece evde olmalarına rağmen hiçbir şey duymadıklarını ve görmediklerini söylüyorlar. Bu onlar için çok zor bir durum. Eğer bir şey duymuş ya da görmüş olsalar da en azından annelerini kurtarmaya çalışabilirlerdi. Ve bir zaman sonra da polis bu kardeşlerden şüphelenmeye başlıyor. Polis özellikle de Jeff'ten şüpheleniyor. Annesiyle sık sık tartışıyor olması ve hele ki o akşam zaten bir tartışma yaşanması onu ilk şüpheli haline getiriyor. Jeff bir polis memurunun ona şunu söylediğini çok iyi hatırlıyor. Sen kocaman bir adamsın, üstelik kolların da çok güçlü. Pekala bunu annene yapabilirsin. Jeff bu suçlama karşısında şok olmuş durumda ve diyor ki ben asla ama asla anneme böyle bir şey yapmam.
Polisler onu iki kere yalan testine sokuyorlar ve Jeff ikisinden de geçiyor. Hatta Jeff'i hipnoz yöntemiyle bile sorgulamak istiyorlar ancak Jeff'i suça bağlayacak bir türlü bir kanıt bulamıyorlar. Bir zaman sonra Jeff'i artık devre dışı bırakıyorlar çünkü onunla alakalı hiçbir kanıt bulunamıyor ve ikinci şüpheli Linda'nın eski eşi Frank olarak görünüyor. Frank'in Linda'ya evlilikleri boyunca ne kadar kötü davrandığı, onu tehdit ettiği, sürekli olarak fiziksel şiddet uyguladığı ve Linda'nın ondan kaçtığı göz önüne alınırsa aslında bu olası bir durum. Linda Frank'ten çocuklarını da alarak kaçtı ve Frank de intikam almak istemiş olabilir. Polisler hemen Frank'le iletişime geçiyorlar. Frank o zamanlarda hala Alabama'da yaşıyor ve polisler ona o gece nerede olduğunu soruyorlar. O da evdeydim diyor ve eşimle birlikteydim, yeni eşiyle birlikteymiş. Yeni eşi de bunu doğruluyor. Aslında polis buna tam olarak inanmıyor. Belki de yeni eşi Frank'i korumak için evde olduğunu söylüyor olabilir. Ancak polis Frank'i de suçla ilişkilendirebilecek herhangi bir kanıt bulamıyor ve bu sebeple onu araştırmayı da bırakıyorlar. Yine de Frank akıllarının bir köşesinde duruyor ve onlar başka kişileri araştırmaya yöneliyor. Linda cinayetten önce başka bir adamla görüşmeye başlamış ve hemen bu adamı da inceliyor polisler. Polisler bu adama baktığında onu da suçla ilişkilendiremiyorlar. Çünkü bu adam zaten çok iyi bir mazeret de sunmuş o gece için. Tabii o zamanlarda D N A teknolojisi henüz gelişmiş değil. Ancak yine de Linda'nın vücudundan alınan bütün örnekler saklanıyor tabii ki. Bu olayda herhangi bir şüpheli bulunamıyor ve dava yavaş yavaş soğumaya başlıyor. Jeff ve Tim büyük anne ve büyük babasının yanında yaşamaya başlıyorlar. Okullarına devam ediyorlar. Tim'in takım arkadaşları, antrenörü Joe da çok destekleyiciler, ona karşı çok fazla yardımcı oluyorlar. Çocuklar normal şekilde hayatlarına devam etseler de yine de çok fazla zorlanıyorlar. Hatta canavar dedikleri kişinin gelip kendilerini de öldüreceğini düşünüyorlar. Linda'nın babası neredeyse kızı öldüğü geceden beri hiç uyumuyor. Kızı uyurken öldürüldüğü için o silahla nöbet tutuyor geceleri, torunlarının başına da bir şey gelmesin diye. Davanın üzerinden zaman geçiyor olsa bile polisler araştırmayı hiç bırakmıyorlar. Hatta şüpheliler arasına bazı seri katiller de giriyor. Ancak kimseyi tutuklama yapacak şekilde sağlam bir kanıtla ilişkilendiremiyorlar. Linda'dan alınan örnekler laboratuvarlara gönderiliyor ve bir D N A profili ortaya çıkıyor. iki bin bir yılına gelindiğinde herhangi bir eşleşme arayan dedektiflerle birlikte Lakeland Polis Departmanı da Linda soruşturmasını yönetiyor. Dedektif Bright Grice, Linda'nın oğlu Jeff'le iyi arkadaş. İkisi de aynı bowling kulübünün bir parçası. Dedektif Bright tüm şüphelilerden örnekler topluyor. Linda'nın eski eşi Frank'ten, oğulları Tim'den, Jeff'ten, diğer şüphelilerden, herkesten örnekler alıyor. Ama hiçbiri katilin D N A'sı ile uyuşmuyor. En sonunda ulusal veri tabanına yükleniyor D N A ama orada da bir eşleşme yaşanmıyor.
Dava yine sonuçsuz kalıyor. iki bin on beş yılına gelindiğinde dedektif Bryce polis departmanından emekli oluyor. Aslında emekli olmak da istemiyor. En iyi arkadaşı Jeff'e annesinin katilini bulacağına dair söz vermiş ve bu sözü yerine getirmek istiyor ama iki bin on beş yılında bazı sağlık sorunları nedeniyle ayrılmak zorunda kalıyor. Jeff artık bu davanın çözüleceğine dair umudunu tamamen yitirmiş durumda. Ancak Lakeland polisi davanın peşini bir saniye bile bırakmıyor. iki bin on yedi yılının sonlarına doğru yeni bir dedektif Linda davasına dahil ediliyor. Dedektif Tammy tüm davayı yeniden gözden geçiriyor. iki bin on sekiz yılında soy ağacı bilimini kullanmayı öğreniyor. Yani soy ağacı biliminde biliyorsunuz ki katilin yakın akrabalarıyla bir bağlantı kuruluyor. iki bin on dokuz yılı yazında ünlü soy bilimci Cissy Moore'dan yardım isteniliyor. Cissy Moore D N A kullanımında bir öncü. Çalışmalarıyla birçok cinayet vakasını çözmüş durumda. Cissy Moore yardım isteğine cevap veriyor ve hemen çalışmalara başlıyor. D N A örneklerini halka açık bir veri tabanına yüklüyor. Cissy Moore iki gün boyunca uğraşıyor ve sonunda bir eşleşme yakalıyor. Linda'yı öldüren kişi Joseph Clinton Mills. Bu kişi iki bin on dokuz yılında elli sekiz yaşında ve Linda'yı öldürdüğü sıralarda da yirmili yaşlarında olmalı. Cinayet sırasında Florida'da Catlin adlı bir bölgede yaşıyor ve hala da orada yaşadığı öğreniliyor. Burası Lakeland'a sekiz mil uzaklıkta sadece. Kendisi bir temizlik işçisi, aynı zamanda kamyon şoförlüğü de yapıyormuş. Bir ailesi var, çocukları var. Hatta torunları bile var. Onu tanıyan herkes onun çalışkan bir aile babası olduğundan bahsediyor. Dedektifler Joseph'ın geçmişini derinlemesine araştırmaya başlıyorlar. bin dokuz yüz seksen bir yılında da Joseph'ın bir futbol koçu olduğu öğreniliyor. Joseph aslında on iki yaşındaki Tim'in futbol antrenörü. Yani onu düzenli olarak arabasıyla alan, tekrar eve bırakan, annesi öldüğünde ona destek olan ve o talihsiz gecede de yine Joe Tim'i eve arabasıyla bırakmıştı. Dedektifler dosyaları incelerken bin dokuz yüz seksen bir yılında Joe'nun polislere verdiği ifadeyi buluyorlar. Linda'nın ölümünden sonraki gün polisler Joe ile telefonda görüşmüşler. Konuşma sırasında on iki yaşındaki Tim'i o akşam eve bıraktığını söylüyor. Saat yirmi otuz civarında Tim'i eve bıraktım. Annesi Linda ile kısa bir sohbet ettik kapının önünde. Ardından ben aracıma bindim ve evime döndüm diyor. Polis o zamanlarda bu ifadeye inanmış tabii ki. Çünkü Joseph bir şüpheli değil ya da aileye böyle değişik tavırlarla yaklaşan bir insan değil. Ve şüpheli görülmediği için de o zamanki polisler Joseph'tan hiçbir D N A örneği almamışlar. Halbuki Linda'nın evinde parmak izleri bulunmuştu. Oğlundan bile şüphelenirken neden onun yakın çevresindeki insanlardan D N A almadılar, çok ilginç gerçekten. O zamanlarda Joseph'ın parmak izi alınmış olsaydı belki de bu kadar zaman beklenmemiş olacaktı. Ancak o zamanki parmak izi uzmanı şöyle bir şey ifade ediyor. Kendisine karşılaştırma yapması için verilen parmak izleri ya da avuç içi izleri çoğunlukla siyahi erkeklerden alınmış örnekler. O da bu davada ırkçılığa maruz kaldığını ifade ediyor. Hatta orada şöyle bir şeye de maruz kalıyor. Ben orada analiz yaparken diyor işte Dedektiflerin yanında olan bir polis memuru şöyle söyledi bana. Ah, siz burada olmamalısınız. Çünkü siyah bir adamın burada işi yok. Şimdi Joseph'ın geçmişine bakılırken Linda'nın ölümünden üç yıl sonra bin dokuz yüz seksen dörtte bir vasiyetname sahteciliğinden dolayı büyük bir hırsızlık suçlamasıyla tutuklandığı görülüyor. Bu suçtan dolayı ne kadar ceza aldı bilinmiyor ama o dönem parmak izleri alınmış ve dedektifler bunu öğrenince hemen bir soruşturma talep ediyorlar. Bu parmak izleri Linda'nın pencere pervazında bulunan izlerle karşılaştırılıyor. Bu yatak odası penceresi katilin eve giriş yeriydi biliyorsunuz ki ve oradan alınan örnekler karşılaştırılıyor D N A ile ve tabii ki eşleşiyor. Joseph'ın katil olduğunu biliyor dedektifler fakat o yıllarda tam bir tutuklama yapabilmek için tam bir D N A eşleşmesi gerekiyor. Şimdi dedektifler gizlice D N A örneği almaya karar veriyorlar. Bu biraz zorluyor tabii ki onları. Joseph o sıralarda elli sekiz yaşında evcimen bir adam. Evden çok fazla dışarı çıkmıyor. Polisler de evinin adresini öğrenip gidip evinin kapısının önündeki çöpleri toplamaya karar veriyorlar. Ve Joseph'in çöpleri karıştırıldığında öğreniyorlar ki Joseph aslında kanser hastası. Çöpte kolostomi torbası ve bir iki tane de pamuklu çubuk bulunuyor. Hemen bulunan şeyler laboratuvara gönderiliyor ve D N A eşleşmesi olup olmadığını görmek istiyor polisler. D N A'lar karşılaştırıldığında aslında dedektiflerin de bildiği şey doğrulanmış oluyor. Yani katil Joseph. Ve ardından Linda'nın iki oğluna da bu haber veriliyor. Onlara Tim'in futbol antrenörünün katil olduğunu söylüyorlar. Tim de Jeff de bu haber karşısında tamamen şok olmuş durumdalar. Hele özellikle Tim yıkılmış durumda. Annesinin hayatını çalan kişiye o zamanlarda ne kadar güvendiğini hatırlıyor. Ve o zamanlarda Tim Joseph'ı tamamen kendisine rol model olarak seçmiş ve onu kendisine örnek alıyor. Ve Tim'in Joseph ile çekilmiş bir resmi de var duvarında. Onu yıllarca saklamış üstelik. Resimde futbol takımı arkadaşları Tim ve Joseph var. Bu resim cinayetten sadece birkaç ay sonra çekilmiş üstelik ve Tim yıllar boyunca bu resmi yatak odası duvarında asılı olarak tutmuş. Ve fotoğrafta Joseph Tim'in hemen arkasında duruyor. Tim o zamanlarda Joseph'ın annesinin soruşturmasıyla alakalı sorular sorduğunu hatırlıyor. O zamanlarda şöyle şeyler söylüyormuş. Neler oluyor davada? Herhangi bir gelişme var mı? Herhangi bir ipucu bulundu mu? Birisi yakalandı mı? Şüpheli olarak gördükleri kişiler kimler olabilir? Ah Tim, çok üzgünüm senin adına. Sonuç olarak on iki Aralık iki bin on dokuzda Joseph Mills cinayetten tutuklanıyor. Soruşturmada elli sekiz yaşındaki Joe her şeyi tabii ki inkar ediyor. O akşam sadece Tim'i aracıyla eve bıraktığını söylüyor ve annesi Linda ile de sadece kapıda birkaç dakikalığına konuştuğunu ve daha sonra da evine döndüğünü söylüyor. Dedektifler tabii ki bütün D N A'ların Joseph ile eşleştiğini biliyorlar. Parmak izi, Linda'nın üzerindeki kalıntılar, her şey eşleşmiş durumda. Fakat bunu Joe bilmiyor tabii ki. Dedektifler de onunla yüzleşiyorlar artık. Buldukları kanıtların onun D N A'sıyla eşleştiğini, her şeyi söylüyorlar.
Ve Joseph artık hiçbir şeyi inkar edemeyecek hale geliyor. Ve Joseph da şöyle bir şey uyduruyor. Evet tamam, onun dairesine girdim fakat onu öldürmek için girmedim dairesine, tamamen kazaydı diyor. Ve bu durum için de Linda'yı suçluyor aslında. Aslında polislere şöyle söylüyor Joe. Ben o gece Tim'i eve bırakırken Linda ile kısa bir sohbet ettim. O sırada Linda bana gecenin geç saatlerinde geri dönmemi söyledi ve benimle seks yapmak istediğini söyledi. Gecenin ilerleyen saatlerinde dairesine döndüm. Linda sert seviyordu ve boynuna bir tel askı takmıştı diyor. Ve diyor ki Linda bu askıyla bağlanmak istemişti. Hatta ilişki sırasında da bu askıyı daha sert sıkmamı söyledi. Evet, biz onunla bir birliktelik yaşadık ancak bu isteğe dayalıydı ve tamamen kazayla gelişti bazı şeyler diyor. Ben de Linda öldükten sonra çok panikledim ve oradan kaçtım diyor. Her şey Linda'nın suçu, sırf o istedi diye böyle şeyler başıma geldi diyor. Joseph sabah uyandığında iki oğlunun da Linda'yı o halde göreceğini biliyordu ve kesinlikle bunu hiç umursamadı. Ve tabii ki polisler biliyor ki Joseph'ın anlattığı her şey birer saçmalık. O sadece kendini kurtarmak için yalanlar uyduruyor. Ve Linda onu eğer evine davet ettiyse niye kapıdan içeri almasın ki? Adam gidip sinekliği söküp camı da zorlayarak açsın. Ayrıca kadının boynundaki askı inanılmaz derecede sıkılmış. Buradan askının şeklini görebilirsiniz resimde. Askıdaki boşluğa bakar mısınız? Linda'nın bu acıya rıza göstermesi mümkün değil bence. Ayrıca zaten Linda boynundakini çıkarmak için çok fazla mücadele vermiş. Kadın kendi boynuna tırnaklarını geçirmiş neredeyse. Joe'dan bir itiraf gelmediği için polisler de artık kanıtlara dayalı bir teori oluşturuyorlar. Tim o gece yirmi otuz sularında Joe ile birlikte eve döndü ve Joe o sırada zaten kararını verdi. Linda ile kapı önünde küçük bir sohbet ettim dediği sırada Linda'dan aslında Tim'le birlikte komşuya gideceğini öğrendi bir şekilde. Jeff'in de büyük anne ve büyük babasında olduğunu da öğrendi. Evin boşluğundan fırsat buldu ve ilerleyen saatlerde daireye geri döndü. Linda'nın yatak odası camından içeri girdi ve odaya saklandı. Linda'nın dönmesini bekledi ve muhtemelen de dolabın içine saklandı. Orada tel askıyı fark etti. Linda odaya girip yatağa uzandığında da Joseph dolaptan fırladı ve Linda'ya saldırmaya başladı. Kadına kendi yatak odasında, kendi yatağında etti ve onu orada öldürüp kaçtı. Joseph yıllar geçtikçe bu suçtan sıyırdığını düşündü. Muhtemelen kurtulduğunu düşündü. Kendi hayatına baktı, kendisine bir aile kurdu. Ama neyse ki sonuç olarak her şey ortaya çıktı. Joseph hırsızlık, saldırı ve birinci derece cinayetten dolayı suçlu bulundu. Joe artık ölüm cezası almamak için suçunu kabul ediyor ve Şubat iki bin yirmi ikide ömür boyu hapis cezasına çarptırılıyor. Tim, Jeff, Judy, Joe ile mahkeme salonunda karşı karşıya geliyorlar. Tim mahkeme salonunda Joe'ya resmen meydan okuyor ve diyor ki annemi benden neden çaldın? Ama Joseph tam bir korkak olduğu için hiçbir cevap vermiyor Tim'e. Sonuç olarak da Linda'nın ailesi, çocukları katilin yakalanmış olmasına, geç olmasına rağmen yakalanmış olmasıyla Aslında birazcık huzur buluyorlar diyebilirim. Ve bu video ile alakalı anlatabileceğim tüm bilgiler bu kadardı. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Beni izlediğiniz ve desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu arada sesimi duydukça benim kuşlarım daha fazla ötmeye başlıyor. <laughs> Video boyunca da sesini duymuş olmalısınız. Muhtemelen verdiğimiz rahatsızlıktan <laughs> dolayı özür dileriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni desteklediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Saygı ve sevgiyle. Hoşça kalın.